Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Her şeyden önce umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Ülke gündeminden dolayı birazcık daralmış, gerilmiş, üzülmüş olabilirsiniz. Anlayışla karşılıyorum, normaldir. Son zamanda yaşadıklarımızı hepiniz biliyorsunuz. Tekrar tekrar konuşmanın hiçbir lüzumu yok. Tekrar konuşmanın lüzumu yok derken gündemi unutturmaktan ziyade konuşulan şeyleri tekrar konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şu an tek amacımız gündemi değiştirmemek olmalı ve bunu engelleyecek şeyleri de gücümüz yettiği kadar kenara itmeliyiz. Ben bu gündem başladığı ilk günden beri özellikle uyarıyorum. Gündem dışı video bile yapacaksam da başta söylüyorum. Gündemi unutmayın, unutturmayın diye. Ses çıkarmayan ünlülere laf yaptım, üzerime gelindi. Atatürkçülük taslayıp, milliyetçilik taslayıp ses çıkarmayan diğer ünlülere, makyajcılara, sanatçılara laf yaptım, yine üzerime gelindi. Ağır linç yedim. Neymiş? İnsanlar söylemek zorunda değilmiş. Ben de diyorum ki size, tamam söylemek zorunda olmasınlar. Söyleyip söylememeleri kendi karakterini belli eder. Bunu dedikten sonra da insanlar yine benim üzerime gelmeye başladı. İnsanlar sizle aynı fikirde olmayabilir. Senle o ünlülerin siyasi görüşü bir olmayabilir. İsteyen açıklama yapar, isteyen açıklama yapmaz dediler. Sırf birkaç tane ünlünün, yayıncının tünü yalayacağım diye işi siyasete bile bağladınız. Şimdi arkadaşlar bu işin siyasi hiçbir partiyle alakası olmadığını acaba ne zaman anlayacaksınız? Şahsen ben hiçbir siyasiye sempati duymuyorum. Çok azdır, nadirdir. Çoğusunu da sevmem. Mesela Özgür Özel gibi. Ama en azından anayasal hakları yüzünden şu an içeride tutulan 300 tane yaşıtımın neler çektiğini empati kuraraktan saygı duymaya çalışıyorum. İnsanların ses çıkarmasını sağlamaya çalışıyorum. Ama işin sonunda yine ben linçleniyorum. Hayır, beni linçleyenlerle belki farklı görüşte de değiliz. Belki çoğusuyla siyasi olarak aynı görüşteyim. Ama adam ne yaptığının farkında değil. Sizler bugün sizin yanınızda durmayan yayıncıları eleştirmiyorsanız kusura bakmayın, koyunluk yapıyorsunuz. Mesela bugün konuşacağım konu da futbol tayfanın yine gündemi değiştirmesi. Abi futbolu seversin sevmezsin. O da tartışılır. Fanatiksindir değilsindir. Şahsen ben fanatikliği saçma buluyorum. Ya da düzelteyim, abartılı fanatikliği saçma buluyorum. Çünkü bu zamana kadar biz neler gördük, nelere şahit olduk. Abi adam küçücük kıza aynı takımlı tutmuyor diye küfür ediyor. Aynı şekilde küçücük çocuğu zorbalıyorlar. Neden? Çocuğun üzerinde farklı bir takımın forması var. Bir arkadaşın tuttuğu takım kaybediyor. Bu zamana kadar çok şahit oldum. Adamla kavga etmeye başlıyorlar ya, yumruklu. Ya o çocuk meselesinde aklıma şey geldi. Bu Okan Buruk mu? Bilmiyorum tam olarak. Bir tanesinin bir çocuğu vardı. Bir tane kadın yayıncı çocuğa dünyanın en çirkin varlığı gibi bir şey demişti. Aynısı Aziz Yıldırım'ın kızına da yapılmıştı zamanında. İnsanlık dışı söylemler vardı ya. Abartılı futbol fanatikliğinin ne kadar iğrenç olduğunu en yakından şahit olan bir insanım ben. Sakarya'da yaşıyorum ve burada tatangalar var. Abi İzmit mi ne? Hangi takımsa bilmiyorum. Ne zaman maçları olsa olay kopuyor. Birileri yaralanıyor. İki takımın taraftarı sanki böyle birbirlerine düşman, birbirlerini insan yerine koymadan küfürler edip kavga çıkartıyorlar. Bir sürü insan yaralanıyor. Yemin ediyorum size bu saydığım insanların, özellikle de bir hobi uğruna birilerini yaralayacak kadar maymunluk seviyesine gelmiş insanların mağaradaki ayılardan, dağdaki köpeklerden hiçbir farkı yok. Fanatik futbol medeni ülkelerin en büyük düşmanıdır abi. Futbol Gündemi bile değiştirirsin ki birazdan ona geleceğim. Futbol üzerinden takımları fonlayabilirsin, vergi kaçırabilirsin. Bunu yaparsın, bu ortaya çıktığında da bir tane derbi kopar abi, gündem unutulur. Ben şey demiyorum ya, derbi olduğunu bunu yorumlamaya hakkınız yok. Tabii ki de yorumlayın. Ama şu an Twitter dediğin uygulama ülkenin siyasetine yön veriyor abi. Bak bu siz ne kadar rastgele bir post attığınızı düşünseniz de o post yüzünden sizi içeri bile alabiliyorlar. O post yüzünden siz bir etki yaratıp birilerini de içeri aldırabiliyorsunuz. Ben bunu zamanında çok kez söyledim. Dedim artık bu ülkenin yargısı Twitter üzerinden belirleniyor. O yüzden buraya atacağınız bir postta daha dikkatli olmanız gerekiyor. Futbol tayfa ne yapıyor? Büyük bir derbi vardı dün. Beşiktaş Galatasaray'ı yenmiş. Ben bir Fenerbahçeli olarak, fanatik olmayan diye düzeltiyorum, bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'la puan farkımız azaldı. Abi Twitter'da var ya kıyametler kopuyor. Gündem bir anda öyle bir değişti ki sadece Beşiktaş admininin attığı bir random 45 dakikada milyonlarca izlenim aldı. Ya bak ben bundan şikayetçi değilim. Futbolu sevenleri de sevmiyor gibi bir şeyim yok. Futbol barbar sporu falan da demiyorum. Her şeyin abartılı hali zaten insanlara zarar veriyor. Futbolun abartılı hali daha çok zarar veriyor. Benim bu insanlardan o gün yapmasını istediğim tek şey bu maçı bu kadar gündeme getirmemekti. Çünkü asıl konuşulması gerekenler unutuluyor arkadaşlar. Toplum bilincine sahip değiliz. Neyi konuşup neyi konuşmamamız gerektiğini bilmiyoruz. Tamam, eğlenmenin de sırası var. Futbolun da sırası var. Başka herhangi şeylerin de sırası gelecek. Ama bunun bir önceliği olması gerekmiyor mu sizce de? Geçen Twitter'da bir post gördüm. Türk unutmaz diyor. Abi bal gibi de unutur. Bugün önemli bir futbol maçı olur, onu konuşuruz. Yarın herhangi bir ünlünün yaptığı bir şey konuşuruz. Ama asıl gündemimizi hep unuturuz. Bu zamana kadar hep böyle olmadı mı? Bir şey gündem oluyor, ülke gaz buluyor, gündem değişiyor dediniz. E hani bu sefer hükümet hiçbir şey yapmadı ama yine unutuldu gündem. Sizce sorun onlarda mı bizde mi? Bir daha düşünün abi ya. Ben sırf bu cümleleri kuruyorum. Bu olayın bu kadar üzerine gidiyorum. İnsanları az da olsa bilinçlendirmeye çalışıyorum diye adam bana yorumlarda duyar makinesisin diyor. Senin kadar duyar kasanını görmedim diyor. Aynı adam ben ses çıkarmasaydım benim hayvan gibi üzerime gelecekti. Elimden geldiğince ses çıkarmaya çalışıyorum. Bunu bir kitleye yaranmak için de yapmıyorum bu arada. Umurumda değil. Benim zamanında kendi fikrimi savunmak için ne kadar linç yediğimi, sosyal medyada ne kadar küfür tehdit yediğimi, toplu kitleler tarafından abonelikten çıkıldığımı herkes biliyor. İnanın bana ben kimseye yaranmak için burada konuşmuyorum. Amacım o gün komik bir konuyu konuşmaksa onu konuşurum. İnsanları bilinçlendirebildiğimi düşünüyorsam o gün onu konuşurum. Bir şeyden rahatsız olduysam o gün onu konuşurum. Ben yaz mevsimini sevmiyorum diye video yaptım. Koyayım, insanlar yine üzerime geldi. Ben sizi gerçekten anlamıyorum. Mesela çıkıp bugün sizin arkanızda duran, gündemi değiştirmeye çalışmayan, saçma sapan şeyleri gündeme getirmeyen insanların arkasına durmaya çalışsam gene beni birilerine yaranmaya çalışıyormuşum gibi görecek bir toplum var. Biz gerçekten toplum bilinci olmayan bir ülkeyiz. Hangi haberi, olayı gündeme taşıyıp taşımayacağımızı da bilmiyoruz. Ve ben sırf bunları söyledim diye futbol tayfa da benim çok üzerime gelecek. Bunları biliyorum. Belki kendimi tam olarak anlatamamışımdır diyeceğim de yani söyledim her şeyi. Dedim en azından hani bugünü bir pas geçin, bu maçı bir pas geçin. Gündemde olması gereken bazı şeyler var. Adam gelecek, sen bizim eğlencemize mi karışıyorsun? İnsanların ne konuştuğundan sana ne? Hani sen özgürlükçüydün? Neyse ya, neyin ne olacağını herhalde yorumlarda görürüz. Yorumları da okuyorum maalesef. Maalesef ki yorumlarınıza değer veriyorum. Sabah akşam okuyorum da bazen bir iki kişi canım sıkıyor.
Neyse, yapacak bir şey yok. Haydi Allah'a emanet.